Arkadaşlar, video geçmeden önce 2 dakika bir şey söyleyeceğim. Bu video istek üzerine çekilmiştir ve 12 yaşından ufaksanız lütfen şimdiden videoyu kapatın. Çok deli gibi küfürler var bu videoda. Neyse, uzatmayayım. Yani bak şurada gördüğünüz gibi bu arkadaş bana çekmemi istemişti. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esmer bir genç. Evet, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşımı trollüyorum. Arkadaşımı contra böyle sözleriyle trollüyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan geçelim. Ben onu şüphelendirdim ilkten. Dedi, tamam söylesen yazalım. O zaman şöyle yolladık bakalım. İlk sözü yolladık. Yep letters ver. Lan ne diyorsun? Ama şeytan değilim, bana işlemez desturum baby. Bu arada bu trolleme videosu arkadaşlar istek üzerine yapılmıştır. Burada gördüğünüz gibi bu kişiyle istek üzerine yapılmıştır. Ananı sikeceğim bak. Ama şeytan değilim işte. Çünkü kuru kafasının altında X durur. He. Sesin mükemmelmiş. Hayır, üzgünüm. Yüzsüzsün. Çünkü çoğu bir sülüktür, ben dürüstüm, dümdüzdüm. Ne öyle ne şöyle böyle. Gel ve şimdi kes delimi. Oğlum ben bu rap'i hiç bilmiyorum lan. Sadece dinliyorum. Dümdüz yapacağım ben seni. Tabii rap bana vermedi bunu. Geldi yine baby. O zaman şöyle. Nasıl yapalım sizce, bir öyle bir böyle. Abi trollüyorum şu an. <laughs> Ananı sesini sikerim. <laughs> Anamı istiyorsun lan ibne. Nasıl yapalım sizce, bir öyle bir böyle. Yolladık bakalım arkadaşlar. 3 tane söz yolladık. Bakalım ne yapacak. Görüldü bırak bari ibne. O zaman şöyle. Nasıl yapalım sizce, bir öyle bir böyle. Deli oldu. <laughs> Görüldü bıraktı, cevap yok gene. Her zaman yaptıkları gibi bana trollerken. Görüldü bırakıyor, cevap yok. Ama şeytan değilim, bana işlemez desturum baby yazdık. Gene yazalım. O zaman şöyle. Nasıl yapalım sizce, bir öyle bir böyle. O zaman şöyle. Ben ne diyorum lan? Cevap ver oğlum, görüldü bırakmıyor. Görüldü bak. Görüldü bile yok şu an. Artık verecek misin cevap? Cevap artık verecek misin? Yani görüldü bırak bari lan. Görüldü siktir et, hiç cevap yok. Aha, görüldü bıraktı beyler. Ne yapıyor? <laughs> Of. Evet arkadaşlar, açıklayalım bence. Baya küfür etti bana. Bana baya baya salladı. <laughs> Şu an videodayım. Ne demek istersin? Yine random attık. Dur bakalım. Yazıyor. Özür dile. Bekle, sizin eve geleceğim. Şu an seni trollüyorum, eve gelecekmiş. Videoya selam söyle. Kanalda kendini bulabilirsin. Neyse arkadaşlar, güzel bir troll videosu oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Ne yazdı? Göt lalesi ya. <laughs> Göt lalesi ya. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Hadouken!